Mehmet Akif Ersoy bin sekiz yüz yetmiş üçte İstanbul'da dünyaya geldi. İlk eğitimini hem babam hem hocam dediği babasından aldı. Ortaokul ve lise öğretimini Fatih semtinde Merkez Okulu'nda tamamladı. Yüksek öğrenimini Sivil Veterinerlik Okulu olan Baytar Mektebi'nde birincilikle bitirdi. bin sekiz yüz doksan üçte memuriyete başladı.
bin sekiz yüz doksan beşte ilk eseri Kur'an'a Hitap, Servet-i Fünun dergisinde yayınlandı. Sonra Sırat-ı Müstakim dergisinde yazmaya başladı ve Darülfünun'da edebiyat hocalığı yaptı. bin dokuz yüz on üçte sevdiği bir arkadaşının ricasıyla İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne girdi. Milli Mücadele döneminde Kurtuluş Hareketi'ne destek verdi. Konuşmalar yaptı, vaazlar verdi. Halkı milli mücadeleye davet etti. Dönemin Burdur Milletvekili olarak mecliste görev aldı.
Milli mücadele yıllarıydı. İstanbul'da durulamazdı. Çok sevdiği vatanının kurtuluş mücadelesini buradan eli kolu bağlı seyredemezdi. Mehmet Akif çalıştığı gazetede yakın dostu Eşref Edip'e hazırlan dedi. Anadolu'da cepheye gidiyoruz.
Hemen yola çıktılar. İlk durak Balıkesir'di. Anadolu'yu karış karış gezdi, vaazlar verdi. Halkı mücadeleye çağırdı. Buhranlı günlerdi. Yeni kurulan Türk Devleti'nin milli marşı yoktu. Milli duyguları güçlendirecek, halkı coşturacak, okudukça moralimizi yüksek tutacak bir marşa ihtiyaç vardı.
beş yüz lira ödüllü milli marş yazma yarışması düzenlendi. Mehmet Akif para ödülü var diye yarışmaya katılmadı. Çok sevdiği vatanına ve milletine parayla şiir yazamazdı.
Yarışmaya yedi yüz yirmi dört şiir katıldı ama içlerinde milli marş olacak nitelikte şiir yoktu.
Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey Mehmet Akif'i ikna etti. Böylelikle her kıtasını büyük bir vecd ile ağlayarak yazdığı bu şiir yalnızca Taceddin Dergahı'nın duvarlarına değil, Türk milletinin kalbine de kazınmış oldu.
Mecliste Hamdullah Suphi Bey tarafından defalarca okunup ayakta alkışlandı. Yüce Türk milleti yıllarca beklediği, layık olduğu milli marşına kavuştu. Yarışmanın para ödülü ise bir hayır kurumuna bağışlandı.
Mehmet Akif Ersoy, kahraman ordumuza ithafen yazdığı İstiklal Marşı'nı bana ait değil, milletin malıdır diyerek Safahat adlı şiir kitabına koymadı.
bin dokuz yüz yirmi üç yılında şiirin bestelenmesi için düzenlenen yarışmaya yirmi dört besteci katıldı. bin dokuz yüz yirmi dörtte Ankara'da toplanan seçici kurul Ali Rıfat Çağatay'ın bestesini kabul etti.
Bakma sen mevla şafaklarda yüzen alsancak, alsancak. Sen neden yurdumun üstünde biten solacak, Ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Bu beste bin dokuz yüz otuz yılına kadar kullanıldıysa da daha sonrasında değiştirilerek dönemin Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası şefi Osman Zeki Üngür'ün günümüzde de kullandığımız bestesi yürürlüğe kondu.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akıl.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım.
Her cerihamdan ilahi boşalan kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.